Ay.
Oha.
Kafa atıyor mu?
Bu ne? Anlamıyorum ama dur.
<laughs> Büyük çupra büyük.
Dur.
Çek işte.
Oh. Baba çok
Kiloluk yakaladım vallahi. Kepçeyi hazırla baba.
çok büyük bu. Çok büyük bu. Durduruyor. Salayım mı?
Tamam tamam, çok salma, çek.
Ya durduruyor baba.
Dur bakayım. Ver bakayım, ver bakayım.
Dur. Dur. Hiç boşluk vermeyeyim.
Evet.
Büyük değil mi?
Büyük. Salıyorum sana.
Sen bırak bana.
<laughs>
Oha, bu ne oğlum? Durduruyor.
Kiloluk geliyor.
Durduruyor.
Çek, çek, çek. Acele etme.
Kepçe sen nerede?
Hazır, hazır. Kepçe hazır. Tamam bak.
Gel gelişini gör gel.
Ya dur biraz daha yaklaşsın.
Gel.
Dur, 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 dur da yaklaşayım. Ama telefon şeyi, kamerayı düşürmeyin ha.
Kamera sağlam da merak etmeyin.
Çek onu sen, çek.
Geliyor oltu ya. Görününce söyle bana.
Tamam.
Bunun şeyi gitti, görüntüsü.
Bas bir daha. Tamam çekiyorsun. Birleştireceksin onları artık sen.
Vurdun mu çatak diye?
Vurdu hani tak demedi de böyle tıkır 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 yaptı.
Yavaş valla kayaya su aldıracağız ha. Yürü.
Yok yok bir şey olmaz ya.
Yürü.
Abi bu ne ya?
Kork. Vay vay vay. Oo çok güzel abi.
Abi bu balığı unutamaz.
Dakika bir gol bir. Aynen ya. Dakika bir gol ya. Vay abi bu ne ya?
Ne abi sen bu?
Şöyle yan çevir
Bu ne ya?
Ne bu ya?
bakalım, yan çevir. Anam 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 be.
Bu ne ya?
Öf. Benim için de.
Yavaş yavaş yaygara yapmayın.
Adamım benim ya.
<laughs> Başak.
Oh mis.
Oho.
Bak nereden yakalanmış bak.
Evet evet.
Hani.
Doğanın kenarından bak.
Eyvah eyvah.
Yani kaçsa ağlardım herhalde.
Bırak bunu oraya koyalım.
Müthiş.
Basic'te mi şeyde mi baksana.
Al kapak. Çocuklar kapak veriyor.
Nereden bakıyorsun?
Al bırak şu kapağını da.
Heh gözüktü gözüktü. Parladı. Evet çipra geliyor. Oo ne bu?
Süper.
Çipra bu değil mi? Güzel Burak. Burak güzel. Lan oğlum bu
Oo.
Buraya bak.
balığı küçük diye çekiyor ya.
Küçük küçük.
Elimin ayarı yok daha ilk balık.
Ya. <laughs>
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 Şu balığı küçük diye çekti.
Kafa buluyor bizimle ya.
Aa, yarım kilonun üstünde o balık.
Kafa buluyor bizimle ya. Bırak.
Eh be birader.
Başar bir daha kimmiş hakikaten Körtaş'ta.
Evet evet küçüktü belki ya. Öyle şey değil.
Yakalıyorduk ya bırak 95.
Oğlum hafif geldi ya.
İspari ispari.
Bırak 95 yapıyorduk yani.
Hafif geldi. Salak.
Vay arkadaş bu şeyin şansı yalnız ha.
Tabii Başar.
Arkadaki ha nereye gitti, kuş vardı orada.
Ben de kiloluk çeksem bu bana küçük gelir ya.
Tabii.
<laughs>
Vay be adam.
Oğlum çok pis girmiş ya.
Ya bir tane
White. White.
Çipura. Ha, ufakmış be.
<laughs>
Ağır geldi çok başta. Artık bunlara ufak diyoruz. Yine el kadar var ama bak. Dur lan. 6 yine. Güzel. Güzel. Çek çek.
Şöyle çek çıkartırken.
Hadi.
Aa. Burak, buradaki en büyük balık o.
Fena değil. Fena değilmiş ya bu. Fena değil.
Bu ufakları yakalayayım ben. <laughs> İrileri yakalıyorum şöyle.
Öyle mi? Güzel bak.
Sıçanlardan sonra.
Güzel bak.
Bu şey, yarım kiloluk oldu biraz.
O gelmiş bak arkaya da kuşumuz. Ne? Hadi al bir tane kafa atayım sen. Ah. Hadi bakalım. Ah.
Ah ah ah.
Ah. Hadi bakalım. Bakar mısın şuna?
Ah ah kaçtı eşek.
Ama vuruyor yani, şey vuruyor.
Oğlum muhteşem çekiyor kamerayı.
Güzel vuruyor.
Vallahi muhteşem çekiyor.
Güzel vuruyor. Şeyi de, manzarayı da çek bak, bulutları çok güzel burası.
Üf. Bak şu görüntüye bakar mısın?
Sanki olacak çocuklar.
Evet evet.
Şey gibi resim.
Resim tablo ya.
Hakikaten çok güzel ya.
Hayırsız. İzmir kanallarında bunları çupra diye yakalıyorlar. Çupra bastı. Lidakiler. Çupra bastı. Karagözmüş. Allah seni kahretmesin. Karagöz. Çeşit yaptık. Ondan hafif geliyor arkadaş.
Yoksa fark edersin zaten ya.
Evet evet, yukarı yukarı geliyor diyorum. Şeymiş, karagözmüş.
Titrek.
Bunlar kedi balığı mı? Bas yukarı kapansın. Yukarı. Anam.
Üf. Değil.
Anam. Fena olmuşuz.
O ne be? O ne lan?
<laughs> Dur şimdi bakalım. Çözeceğiz. Önce bir balığı çıkaralım. Önce bir balığı çıkaralım. Elimizi kıralım. Tamam. Şimdi şu yumak nasıl çözeceğiz?
Oo, güzel.
Standardın üstünde.
Evet, Lidakilerden biraz bu değişik.
<laughs> Balık gibi diyorum. Balık gibi.
Arkadaşım parladı. Bakar mısın?
Ne oluyorsun oğlum?
<laughs> Bu ne lan?
Bunu atıyorum ben ya.
Allah aşkına. Ha, vallahi sen bilirsin, atabilirsin.
Ha.
Atayım, ufak bu ya, yazık.
Atış serbest.
Ne yapacağız bunu? Bunu yenmez de ya.
Saracağım. Herkes içmeye çayımız var çocuklar.
Var galiba.
Var.
Balık mı çekiyor Başar?
Bu atmış tık yok ya.
Yedi yerim kalmadı.
Yedirmiş olabilir.
Güzel oturuyorlar.
Bak buraya bak. Allah tipe bakar mısın? <laughs> Hadi bakalım. Oh. Kafa var mı kesilmiş?
Attım.
Attın mı? Ne oluyor lan? Allah ya. Çağırdık mı seni de geldim buraya? Ha çık oraya, aferin. Hadi bakalım.
2, 1,5 kiloya yakın. 1-200, 1-300.
Onları ver gitsin ya.
Var ama 300, 300-350 kağıdı var.
Ne kadar geldi?
1200, 1200 geldi ikisi bana.
1200.
300 kağıdı var. Değil mi?
Yani alır oğlum mazot şey ye işte. Sonuçta masraf çıksın.
İki balığı tabii gider.
Öbürlerini ayıklarız.
O iki balık çok rahat gider. Aradan bir iki tane de belki yeri çıkar. 1 kilo.
Bir tane sanki baba yakaladı ya bir yeri. Sen mi yakaladın? Bir tane olabilir.
Bir iki tane yeri var ya.
Bir bakarız onlara biz.
Dur bakayım şuraya bir dakika.
Geç, gel buraya yavaş. Kamerayı koy ya.
Ha.
Bırak. Bu atılmaz değil mi?
Ne o? Ay ya.
Fena değil o ya.
Buncağı çok mu küçük bırak? Buncağı çok mu küçük?
Şu mu küçük?
Hay hay hay. Hayır.
Şu da mı küçük?
Hemen gitmedi be.
Ay bu ölmüş. Ama yaşıyor galiba baba.
Yaşayacak. Ha?
Bak bakayım şuna. Yaşıyorsa. Ya bu da ufak ya.
Ha şu yaşıyor bak, şu küçük değil mi? Sana yakın olan bırak.
Şu.
Öbür ya buraya yakın bak. Büyüğün yanında ha o.
Şu. Ha, minik o. Hepsi minik anasını satayım ya.
Evet. Bak bırak üstlerde yüzüyorlar. Yazık ya.
Ay Allah ya.
Belki canlı. Ha, toparlıyorlar, toparlıyorlar.
Canlanır canlanır o.
Eyvah eyvah.
Da martı kapmasın onu.
Eyvah eyvah eyvah.
Martılar kapabilir valla.
Şşt.
Şşt. O canlanacak hadi yavrum.
Ya canlanacak, hızlanıyor.
Ha ha.
Hızlanıyor.
O gitti.
Dayı kıçına girdi bir tanesi. Bak Allah Allah nerede bak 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 bak.
Ölecekse alın.
Yok yüzüyor diyor.
Öf, abinin çipraya bak.
Vay vay. Vay. Demek öyle başar. Biz daha bu misinalarla idare edelim yani.
Adam.
Sen madem öyle yapacağım güzel.
Ben getireyim size bir 35.
Dalıyor.
35 milim değil mi?
Ha.
Aşağı doğru gidiyor.
35'lik de yeter. Elin karıştırma uğraştık.
Sardı.